Ben ölmem usta. Önümde. Buldun mu? Aldım. Ha, arabanın arkasına al. Aldım kulübeyi. Oo, çok güzel maçtı ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ya izliyorsun, abone olmuyorsun, beğeni atmıyorsun. Ya gerçekten beğenmediysen videoyu, gerçekten beğenmediysen videomu altta yorumlara belirt ya. Ya kanalımı %80 yani abone olmayan kişiler izliyor. Hani izliyorlar bir de yani. Yani bu kadar emeğe şey yani bu kadar yani şöyle göstereyim ya. Düşün, ben bu işi yapıyorum ya. Yapacağım yani. Ben 3 senedir uğraşıyorum bak. Bak. Şu evin haline bak. Evi odayı ne hale getirdim ya. Bak burada da var yani. Ya ne olacak yani? Ben yani 3 senedir buralardayız abi ya. Bir yere kaçacak değiliz de bir abone ol, bir like at. Bir büyümeme bir yardımcı ol be kardeşim ya. Ulan çok mu duyar kastım ya? Lan duyar da kassak ne de yapsak hiç kimse bir şey de anlamıyor ya. Basın lan şu like aboneye. Ne olacak sanki? Öleceğiniz mi? Paramız alacağız. Yok. Neyse videoya geçelim. Gene estik gürledik. Görüşürüz.
Oğlum ne diyor lan bunlar? Ben gelmeyeli bayağı bir değişmiş burası.
Sen ne diyorsun oğlum? Eyüp değişti artık.
Kakko varmış. Kakko.
Aleykümselam, aleykümselam.
Kak ringe inerler.
Ringe gidiyorlar. Arkada da bir takım daha var sağ arkamızda.
Görmedim onu.
Çakıldılar.
İlk Eyüp ölecek ha.
Ben ölmem usta.
Hayır.
Yargı dağıttık Ömer'le ya.
Helal helal.
Sen böyle.
Ömer dışarı çıkma, adam var.
Ben de geliyorum size.
Birini yıktım ama canım bitti.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
İki baygın var burada.
Oğlum yardım. Yardım, bot geldi. Canım bir. Oy.
Canım bir diyor ya burada.
Oo, adamlar önümüzde.
Dedim ya oğlum şu binada adam.
Kim var? Kim var?
Enemies ahead!
Aynen. Düştü biri. SKS 3 mermiye düşürüyor. Bravo. Güzel. Var mı info?
Gene aynı binada.
O da düştü. Oğlum bu ne? Hep sırf aşağıya düşürüyorum ben.
Yedirmeyin bunu ha.
Olsa ben alacağım lan doktor.
Bulunduğum yerin çatısı da var, işaretledim. 556 işaretledim mi M4.
Onunla gideceğim ya.
Doktor git al.
Şey gideyim alayım.
Benim sıkarım falan var. Gördüm. Bunun dibinde.
Oynayalım ya.
Gel şundan ya.
Oynayamayız ama iki takımlar. Bak geliyor şeyin içinde, şuradalar. Oynayalım tamam, oynayalım oynayalım oynayalım.
Tamam ben oraya bakacağım. Oraya bakacağım. Oraya bakacağım.
Burada var, oynayalım, temizleriz.
Bir ölü.
Bir yer alır.
Aa Sivaslıymış lan bu.
Tüh, toprağını vurdu.
Anasının nikahında ya.
Düşürdüm birini.
Tepede düşürdüm iki kişi.
Önümde. Benimkilerin ikisi de geldi.
Burada bir ses vardı.
Oğlum buradan bir yerden sıkıyorlar bana.
Bakıyorum. Buldun mu? Te dağda. Aldım. Oh yeah. Mami seni gördü. Vurdum. Oh yeah. Bundan sonra ben de böyle yapacağım ya. Yayıncılar birbirine öyle diyor ya. Elinize sağlık. Oğlum elinize sağlık dedim. Kimse benim elime sağlık demedi. 6 kille çıkıyorum ben buradan.
Drop'a geçeceğim. Adamları atarım oğlum gerekirse.
Bak delikanlıya bak. Vine çevirelim ne olur.
Yine çevirelim.
Abi ne olur.
Abi keserim ben.
Buralarını keserim ben ya. Abi ne olur vine çevirelim. Abi çok güzel bir video olur.
Tamam arkadan da.
Temiz ya, temiz. Varsa bunun önünde var. Ben bir atladım. Al hemen.
Rozo.
Drop'a attım burada.
Nerede? Nerede?
Attım fişeği.
Nereden sıkıyor? Bir dakika, atma buradan. Buradan atma. Al.
Karşıdalar.
Oy, kafasına vurdum. Ölmedi. Al.
Kimi düşürdüler?
Kanka benim vurduklarımı temizliyorsun ha.
Ha.
Maşallahım var. Helal olsun kardeşime.
<laughs>
Yatıyor.
Benim vurduklarımı temizledi herif.
Öyle.
Çok güzel bir vuruş yaptım.
Çok gözüküyor çünkü.
Ama boşuna yani. Yani biliyorsunuz yani. Bu işler ekmek parası için.
Ömer sen telefonda mısın?
Aynen kanka.
Ömer 2 dakika kapat gel ya.
Ama kulağım sizde.
Arabanın düzelmesi lazım.
Tamam.
Ya değilse hayati fonksiyonlarımız tamamen gider. İteklemesen beni sayın seyircim. Oğlum bana mermi geliyor.
Evin içinde de var.
Bak bir tanesi de şurada.
Bir yerde vuruyor ama neyle?
Oğlum başka hiç görmediğimiz bir yerden sıkıyor.
Neyle vurduğunu bilmiyorum.
Oğlum nereden sık? Var ya kardeşim.
Ha, arabanın arkasına al. O ye bebeği. O kili çekebilirsiniz. Arabanın yanında bak. Kil. Bak burada.
Tam o görükmüyor ya.
Doğru, sakin ol kankam. Neden bana uyup duyuyorsunuz? Ha, kulübenin içinden sıkıyor. Bak kulübeyi alacağım, gideni vurun ona.
Şurada şurada.
Aldım kulübeyi. Bak kulübeyi aldım.
Arkadakiler geldi. Arkadakiler geldi. Arkadakiler geldi.
Döndüm.
Geldiler. Bu hangarın arkasındalar.
Gitme, bomba atıyorum.
Hayır abi gelmediler ya.
Geldi geldi doktor.
Tepe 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 var oğlum, tam tepe var.
Aa bak burada, bak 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 bak.
Düşürdüm birini. Arkam sıkıyor.
Bir kişi kaldı orada.
Arkam sıkıyor.
Baba nereye bakacağım? Nereye bakacağımı şaşırdım ya. Başka takım geldi. Hayır, başka takım. Doktor yakın bir tanesi bu tarafta.
Bu oyun böyle bitmemeli.
Tam görükmüyor ya. Adam bak.
Doktor iki vurdum onu.
Infoyu görmem lazım ya. Hala göremedim ki. Hah, yeni gördüm.
Bu arabanın bu da bu arabanın arkasında biri de.
Evde var biri. Evden çıkacak şimdi.
Koşuyor.
Sola doğru oynayalım.
Okey. Koşuyorum. Tepemiz var, dikkat edin.
Koşmaya başladı mı bu?
Geliyor.
Koştu koştu.
Body.
Candayım ben.
Okey. Doktor hemen önünde, tepenin arkasında.
Şuradaydı en son.
Bomba atıyor. Bomba atıyor halen orada.
Hayır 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 hayır. Sola sola açıldı sola.
Bak aha bak bak burada burada burada.
Bak tepenin ardında.
Aşağıda.
Tamam işte ben de onu diyorum. Sağa göstermeyelim. Arka.
Aa, bizi bir arkalamaya çalışıyor. Ben onunla ilgileniyorum.
Ha ne adamın yeri o kadar güzel ki bombalar gitmiyor ya. Helal.
Bana yardıma gelin.
Binanın köşesinde bir.
Ortam candayım. Enerji hiçbir şeyim kalmadı ya.
Eyüp. Bir saniye geleceğim Eyüp. Mermim yok.
Bayılttım bunu.
Ortam çok kişiler orada.
Var mı görüntü?
Geri çık ortam, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Çok kalabalık orası.
Olumsuz. Vurduğum yeri görüyor musun? Burası kalabalık mı bura?
Ya he, kalabalık 3-4 kişi var orada.
Az siktir, bomba var.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Yardım. Düşürdüm.
Ortam dedim.
Ya ne dedin, ne dedin? Dedin diye bir şey yok.
Helal.
Döndüm. Safe'e gir hadi. Safe bura olması lazım.
Koşuyor şurada.
Kit basıyorum.
Helal.
Öldü.
Oğlum.
Aa, burada burada burada.
Adamlar karşıdan koşuyor.
Kanka çok gitmişsin. Bu silah öldürmez ya.
Ya. Ortam soldan oynayalım.
İki kişi kaldı.
Kanka sol çok kötü ya. Aa nasıl 11 kişiydi?
Yok. Alanı ölüyorlar.
Tam soldaydı ya. Yanlış görmediysem hemen önümde kayanın orada bir yerde olmalı.
Tuttum. Zoom tutuyorum.
Lan. Aynen orada, orada, orada.
Kayada mı?
Muhtemelen orada ortam. Aynen.
Tek kaldı.
Bomba attım oraya, dikkat et. O zaman bu da yukarıda bir yerde. Yerde yatıyor.
Bir bu sıçayım. Bana bırak.
Bu tepenin ardında mı acaba ya?
Oo yakın.
Bomba geldi ortam. Tamam burada, burada, burada.
Var mı işaret? Camdayım ben. Nice. Oo çok güzel maçtı ya.
Bu burada yolun. Ay.
Az kademesinde güzel bir puan aldık 10 kill ile. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. 27 puan verdi. 3 kill, 10 kill, 10 kill, 4.